Herkese merhaba arkadaşlar, yine PES oynuyoruz. Bugün uzun zaman sonra video çekeceğiz. Vallahi uzun zamandır video atmıyordum. Nedeni ya araya sınavlar falan girdi. Biraz da benim canım çok video çekmek istemedi falan filan derken uzun zaman oldu video atmayalı. Bundan sonra yani düzenli bir şekilde video atmaya çalışacağım elimden geldiğince.
Bekleyenlerden özür dilerim. Kendime geleceğim. Bundan sonra bu ivme başladı. Devam edecek.
Yüksek ihtimalle her gün video atamayacağım ama ya 3 gün video bir shorts falan yaparım yüksek ihtimalle. Bu videoda bu kadroyla oynayacağım. Normalde ben bu videoyu çekmiştim. Ondan video çektikten sonra giriş yapıyorum yani. Ama girişin kaydını bulamadığım için bir daha giriş yapıyorum. Normalde videoya giriş yaparken 125 param vardı ve bir tane haftanın takımından paket açmıştım. Ondan da Lisandro Martinez çıkmıştı. Lisandro Martinez'i de işte videoda oynatmıştım. Bu arada videoyu da sakın kaçırmayın. Yani direkt izleyin maçı. Çok heyecanlı bir maç oldu. Gayet temiz bir maç oldu. Kadro bu şekilde, bu kadroyla oynamış. Bu arada
Bu arada dişim yok.
kendime kulaklık aldım. Artık daha rahat oyun oynayacağım. Bu şekilde bence daha güzel olur. Sesim iyi mi geliyor, kötü mü geliyor?
Yorumlara yazar mısın?
Kadro bu şekilde. Şöyle bir reset timeout'ları da göstereyim. Kullanmak isterseniz sol bekime ofansif veriyorum ve forvetlerimden birine çakıl kanlı veriyorum. Şurada Haaland diğeri normalde geriye gelen forvet oynatıyorum ama Haaland bu hafta A geldiği için bir maç deneyeyim dedim. Çok da kötü oynadı. Biraz da info vereyim video ile ilgili. Çok da kötü oynadı Haaland. Bu arada bu videoya güzel bir like gelirse güzel olur. Çünkü uzun zamandır video atmıyorum. Bu videoya güzel like gelirse vallahi beni mutlu edersiniz. O zaman kesmeden o kadroyu da maça geçelim. Rakip gelince ben de yiyeceğim arkadaşlar. Rakip de geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan gelecek. Hadi yolla hocam. Bağlantı kontrol ediliyor diyor. Kabul et artık. Ha, geldi. 4. klasmandan geldi. Daha hiç maç atmadım. Insta 5 H falan filan 1. klasmana da çıkmış daha önce. Şöyle bir form durumuna bakalım nasıl gelmiş oyuncular. Umarım düşüşte gelen oyuncumuz yoktur. Yani çok oynamayacağım oyunu. Bu sezonda 1900 derecede falan bırakırım. Geçen sezon 1900 derecede bırakmıştım. Yine bu sezonda aynı şeyi yaparım gibi. Top çevirme oyunuyla oynuyor bu arada rakip. O da Zaire Emery'i almış. Ben Nunez'i aldım bu arada. Güzel de bir kadrosu var. Fena bir kadrosu yok. Hazırı verelim. Şöyle bireysel timeoutlar falan her şey okey değil mi aynı? Evet, maça geldik hocam. Rakip De La Fuente ile oynuyor. Top çevirme oyunu CSC demiş. Atletico Madrid model takımında seçmiş. Biz de uzun topla kontra Didier Deschamps'la oynuyoruz. Santra'ya rakip başlayacak. Bakalım hocam şimdi şöyle. Bir dakika, ben bir ayar yapmam lazım. Evet, maça geldik hocam şimdi. Pirlo'yu geriye çektik. Şöyle Haaland'da kestik. Haaland bayağı iyisin bak. Vallahi o kontroller falan fenasın. Lisandro. Şöyle boş orada. Cruyff indiremedi. O ne? Tamamdır. Taç rakibin. Şurayı kapatacağım. Aldım.
Haaland aldı. Pasını aktarabilir mi? Olmadı. Orada Edgar Davids'i kesti. Şimdi Tchouaméni. Yok olmaz onlar. Oliver Kahn güzel aldı. Şimdi şöyle baktım. En aşağıda Carlos'a doğru yolladım. Carlos. Şimdi Pirlo bekledi. Çekti. Şöyle Neymar'la da bekledik. Haaland aldın önüne. Şöyle Mbappe çekti sağına, vurdu, şutunu olmadı. Haaland ah be, tam atıyordum pasımı Neymar'a. Şimdi Carlos. Araya oynadı. Şöyle Neymar aldı önüne, pasını aktardı. Edgar Davids son anda müdahaleyi yaptı. Carlos ah be Carlos. Bir yaptı. Çok da güzel bir pas orada Carlos'tan. Şimdi Neymar aldı. Hadi be Neymar. Çalımı yapamadık. Şimdi şöyle kapatalım Carlos'la geriye. Atak yapamıyoruz şu an. Biraz toparlanmamız lazım. Görerek oynamamız lazım. Hadi lan. Bellingham'a bak. Ekip de fena oynamıyor bu arada şu anlık. Carlos yolladı. İndirtme. İndirtme işte. Hayır ya. Ya bu maçtan önce bunun olacağı belliydi. Sandro'nun sıçraması çok kötü. Boyu da kötü. Messi'ye direkt verdi hava topunu orada. Messi de çok temiz bitirdi 2'ye 1'li orada. Güzel gol rakibinin eline sağlık vallahi güzel attı. Şimdi Mbappe bekledi. Pasını aktardı. Pirlo'nun pası. Neymar bekledi. Offside. Haaland'da kaptık topu. Mbappe. Şu an hiç pas atamadık. Maç içinde hiç varlığımızı gösteremedik. Böyle olmaz. Haydi kale, haydi kale. Tchouaméni'ye yolladık. Ne oluyor şu an ya? Aldım. Çok kötü oynuyoruz. Çok kötü oynuyoruz. Toparlanmamız lazım acil. Tchouaméni'yi de aldık. Cruyff. İlk yarıda 1-0'lık rakibin üstünlüğü var. Bir değişikliğe gidelim hocam. Haaland hiçbir şey yapamadı. Oraya Messi hamlesi yapacağım. Yarı çok kötü bir ilk yarı çıkarttık çünkü. Şöyle şuraya Messi'yi alacağım. Bir de Neymar'ı şöyle GF yapacağım şurada. GF ol lan. GF ol artık. Nasıl GF yapıyoruz ya? Şöyle yapalım. Şimdi Santra'ya başladık hocam. Tchouaméni'nin pası. Mbappe tek pas oynadı. Olmadı. Tamamdır. Attım Maldini. Arayı oynadı Messi. Mbappe vurdu. Kaleci Zeman onu nasıl çıkarttı be? Mbappe çok kötü bitirdi bu arada. Vallahi yani orada çok daha iyi vurmasını beklerdim. Ya hiç de değilse tavana takabilirdi topu ama beceremedi. Şimdi topun başında Carlos var. Güzel orta gol getirir. Haydi Carlos kesti. Konate vurdu. Çok kötü. İkinci yarıya bir tık daha hızlı başladık ama golü bulsaydık işte burada iyiydi. Bak ya yaptığına bak oyunun. Defansım eksik kaldı bir de şimdi.
Oyun niye böyle yapıyor ya? Vallahi ya orada niye Konate'yi seçiyorsun ki? Çok saçma. Neymar bekledi, attı Pirlo'ya pasını. Pirlo onun da pası. Neymar kesti. Yok ya. Yok. Bu maç bir tık sıkıntı bir maç. Maldini indirdi. Konate'nin pası çok güzel. Cruyff indirdi. Onu istemedim. Messi ama ya. Neden dönmüyor ki arkasını? Tchouaméni'yi de kestik. Pasımızı aktardık. Onun da pası. Haydi Lisandro. Lisandro çok kötü oynuyor şu an ya. Neymar'ın pası çok güzel. Şimdi Mbappe aldı. Mbappe çekti soluna vurdu. Bu da dışarı. Mbappe bu maç sıçtı. Daha da sıçıyor yani. Böyle bir sıçış yok ama.
Sen ne yapıyorsun lan?
Kes kes kes.
Vallahi yani. Daha büyük bir sıçış görmedim ben. Şimdi bir değişikliğe gidelim. Haydi Romario. Ya da Romario. İyisin hoşsun da. Levin varken vallahi olmaz ya. Şöyle yapıyoruz. Şurada OS'yi kimi alsak? Foden almak istemiyorum. Bir tık yerini ortada birini alacağım. Oraya Griezmann'ı aldım. Onun dışında şöyle bir bakalım. Ne yapsak ne yapsak. Bir şey var aklımda da. Yapayım mı onu? Hadi yapalım bakalım. Şöyle yapacağım. Seni OS yapalım. Bir de şurada kimi alsak sol GF'ye? Oraya da birini almamız lazım. Neyse Neymar'la takılalım orada. Evet, Zeman yolladı şimdi. Haydi Lisandro lütfen al ya. Aferin lan, hiç beklemiyordum almasını. Hata yaptım. Çok iyisin lan be Oliver. Çok çok iyi bir kurtarış bu arada. Vallahi var ya. Açtım kaleci orada enfes çıkarttı ama çok kötü oynuyoruz ya. Çok da gol kaçırdık aslında ama defansta hiç iyi işler yapamadık bu maç. Ben de o. Güzel güzel. Haydi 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 haydi. Abi o sarı saçlı kim ya? De Paul mu o? Oha. Hadi De Paul. Neymar'ın pası. De Paul aldı attı. Levin.
Şimdi Messi. Messi vurdu, kaleci Zeman bunu da çıkarttı. Korner bizim, bakalım kornerden atabileceğiz mi? 6 pas dedik. Şöyle yaptık. Kestik. Haydi gol olsun Pirlo. Güzel orta. Ah be Konate, ah be Konate oğlum. Ya biraz daha uyanık olsa gol gelecekti şurada da. Haydi Maldini. Çok güzel. Neymar tek yaptı. Pirlo. Pirlo plase yaptı, uzak köşeyi 1-1 yaptı durumu. Orada rakip uzun oynadı. Güzel aldık. Devamında da güzel bir atakla Pirlo attı. Güzel kaptanımızla eşitliği sağlamamız güzel oldu. Şimdi dikkat. Konate yolladı. Hadi be. Şöyle. Aldım. Attım. De Paul tek pasını oynadı. Neymar. Messi'nin pası. Levin. Messi tekte vuruyor. 2-1 öne geçiyoruz. Lionel Andreas Messi Cuccittini. Çok güzel geldik orada. Messi tekte çok iyi bitirdi. Aferin takım, aferin. O diziliş değişikliği yaşadı bizim yaradı. Yaşadı ne alakalı? Yaradı bizim takıma. Şimdi güzel top. Neymar indir. O top ne ananın senin var ya Neymar var ya. Çok güzel. Neymar. Hadi be. Alırım. Dikkat. Çok güzelsin lan Tchouaméni. Tchouaméni'nin pası De Paul. Levin. Onun pasaydı be Messi. Alırdın lan onu. Bitir hakem. Bitir bitir bitir. Güzel. 2-1 kazanıyoruz maçı. Güzel bir comeback attık. 77'de bulduğumuz golle ardından bir de kaçta bulduk diğer golü bilmiyorum ama iyi aldık maçı. Rakip de fena oynamadı. İlk yarı iyi oynadı ama ikinci yarı çok kötü oynadı. İkinci yarı bence ben daha iyi oynadım ama çok kaçırdık. Devamında attık. Zeman da iyi bir performans gösterdi bu arada. Normalde iyi bir kaleci değildir ama 5.0 aldı da iyi toplar çıkarttı bu arada. Rakibin de şöyle sıralamasına bakalım. 346 bin. Oha lan 346 bin ne? Güzel bir maçtı vallahi. Eline de sağlık rakibin. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Bu dizilişle oynamadık. Ya ilk yarı bu dizilişle oynadık. Çok da iyi bir ilk yarı çıkartmadık ama ikinci yarı maçı çözdük değişikliklerimizde. Güzel bir maç oldu. Rakibin tekrar diyorum eline sağlık. Vallahi keyifli bir maç oldu. Kulaklıkla videoyu çektim. Vallahi güzel oldu. Böyle daha rahat oynuyorum kulaklıkla oynadığım için. Çünkü şu an hiç mesela mikrofona dokunmamak için çaba sarf etmiyorum. O yüzden çok daha rahat oynuyorum. Artık daha güzel oynayabileceğim videolarda. Kadro bu şekilde, bu kadroyla oynuyorum. Diziliş değişiyor tabii maç içinde genelde ama kadro genel olarak bu kadroyla oynuyorum. Lisandro'yu çıkartacağım bu arada. Yani orada yediğimiz golde çok büyük hatası vardı sıçramasından dolayı. Ya çok kötü sıçraması.
Kötü değil aslında, o kadar rezalet değil. 90. Benim aklım bir an kafa değerine gitti de 90 sıçraması var ama 1.75 boy yine çok sıkıntı onun için. Sıkıntı yapabilecek bir oyuncu. O yüzden oynatmayacağım. Bu video kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.